Herkese merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Nuls Brawl Stars oynuyoruz. Bakın Nuls Brawl böyle, Brawl Pass böyle arkadaşlar. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bir de abi lan oğlum niye tıkladım? Error verdi ya, dur. Abi inşallah açar. Hadi. İyi tamam, bir şey olmadı. Burada arkadaşlar gelecek kostümleri size göndereceğim. Biliyorsunuz ki dükkanda çıkan Kral Yengeç Tiki sizlerle deneyeceğiz. O burada var. Bak şimdi. Oha abi çok iyi lan. Kral Yengeç Tik. Ben çok beğendim abi. Dur hemen bir tek hesaplaşmada deneyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an taş katına girdim. Bakalım nasıl bir şeymiş. %100 oldu. Hadi. Heh, tamam. Oha ya, çok güzel lan. Vallahi billahi arkadaşlar, dur bakayım. Aa efsane. Aa bakın kaktüs atıyor, yere fırlıyor. Aa, hop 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 tövbe estağfurullah. Arkadaşlar Emine demenin sebebi Şaban'ın bir filmi vardı. O o dedikten sonra Emine'den sonra şarkıya başladılar. Hoppa, hadi bakalım. Bu da böyle mi? Kafa da böyle arkadaşlar. Bu böyleydi arkadaşlar. Aha. Abi error vermesin. Error verirse video biter. Ha tamam, reklammış be. Hemen çıkalım arkadaşlar. Ve bunu denemiş olduk. Şimdi sizlerle birlikte arkadaşlar şu B'nin yenisini, B değil de kim deneyelim? Yeni olanlardan abi bak telefon kastı, dur. Telefon dondu ha. Burada arkadaşlar ben yeni kostüm şeyde Jackie'nin o yeni kostümünü deneyeceğiz. Bakın inşaatçı gibi ve ultra sondaj Jackie. Çok iyi lan. Vallahi çok iyiymiş. Durun abicim, denemek istiyorum ben bunu. Daha yeni indirdim Nuls Brawl'ı. Baktım ana varmış. Şimdi bir video çekeyim dedim. Sizler görün diye bu karakteri. Bakayım. Oo abi yıldırım. Of of of. Abi çok güzel ya. Vallahi bayıldım ya. Bakın. Ana ne güzel.
Biraz telefondan dolayı yavaş. Uf abi. Vallahi süpermiş. Hop hop hop. Şu Brock kardeşi alalım biz. Brock aa nerede? Dur aldık Brock'u. Acaba ultisi nasıl ya? Dur ultiyi deneyeceğim şimdi. Ha ulti varmış tamam. Normalmiş. Dilim dönmedi. Hemen arkadaşlar bir aksesuar basalım ve devam edelim. Ya zaten gördük. Ve arkadaşlar şimdi sizlerle Mega Böcek B deniyoruz arkadaşlar. Mega Böcek B. Dur bir daha. Arkadaşlar üf, şuna bakın. Of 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 of. Abi bu efsane. Vallahi efsane ya. Abicim bu ne abi dur. Bir bismillah ya. Sultan neydi onun adı? Muhammed Mustafa aşkına ya. Bu ne abi? Oha ben çok beğendim la. Sizlerle ilk deniyorum arkadaşlar. Sizlerle ilk deniyorum. Arkadaşlar bu ne? Of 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 of. Muhammed Mustafa aşkına ne atıyor? Allah dur dur dur. Videoyu bitireceğim ben şu an. Kapat ya. Allah Allah. Abi. Şu mobizi kenara alayım ben. Abi çok iyi be. Ben çok beğendim. İnanılmaz. Muhteşem ya. Of, abi çok iyi vuruyor. Şey nasıl acaba? Dur şimdi hani büyük var ya, o da onun büyüğüdür herhalde. Durun. Deneyelim. Hani sarı olunca ne oluyor? Durun. Aa Muhammed Mustafa. Bum. Aa iyiymiş ya. Ben beğendim onu. Arkadaşlar şimdi sizlerle bir de bir Suriye'yi deneyelim arkadaşlar. Mega Şövalye Surge. Bu da çok iyi arkadaşlar. Şimdi sizlerle deniyoruz. Ah. Sonra Süper Angry Bro deneyeceğim. Süper Angry Bro. Dur abi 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 tik tik dur bir bismillah tik. Tik dur ne oluyor ya? İşte Abi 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 abi. Biraz donuyor arkadaşlar, farkındayım. Bir seviyemizi yükseltelim. Oha çok iyi lan. Abi efsane. Ulti basınca kurtuldum be. <laughs> Efsane be. Dur şimdi. Bastıkça hızlanıyor arkadaşlar. Birazdan bir üçüncü seviye yapınca bak şimdi beyaz olacak. Ve beyaz olduğu iskeleti bir tık daha yükseltirsem arkadaşlar eline bir şövalye kılıcı gelecek. Diğer adam nerede? Şu 8 bitten yararlanabilirim abicim. Abicim dur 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 dur, bir tane vurdum. Abi hop. Roza'yı öldürmemem lazım. Dur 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 dur. Şimdi dur. Şunu şöyle bir daha vur. Heh. Bak şimdi eline bir aha. Üf, uuu, efsane. Bakın 3 tane zıplıyor. Dur. Neredesin bakayım? Boom. Neyse arkadaşlar çıkalım. Bence efsaneymiş. Bir de saf altınlardan deneyelim. Emze deneyeceğim ya abi. Ya da yok, Leon'u deneyeyim. Leon daha iyidir Leon. Saf altın Leon. Saf gümüş Leon. Ben altını deneyeceğim. Ama çok iyi ya. Ben çok beğendim valla. Yeni skinleri. Sizlere de göstermek istiyorum. Şu an Kral Yengeç Tik gelecek bildiğiniz gibi. Şeylere çıktı dükkana. Oo, bak şimdi. Şşt. Dur. Abi öleceğim. Bir basalım. Şu 1000 puan iyileşme görünmezlik de çok iyi. Tırrrr. Şuradan arkadaşlar hemen ilerleyelim. Buradan şu vuralım. Ben de çok beğendim ha. Gerçekten efsane, dur. Türkiye'nin bir numarası Sleepy Club Sleep. Neyse abi ne diyorum lan ben? Bir an şurada <laughs> neyse arkadaşlar boş ver, dur. Bir görünmezlik çekeyim. Ve gel bakalım. Gel gel gel. Tamam arkadaşlar bunu aldık. Tamam arkadaşlar çıkayım ve saf gümüş emzi denemek istiyorum. Saf gümüş emz. Neredesin emz? Bakalım. Pem zaten normal. Bibi'ye yeni skin gelmedi daha. Bir tane var. O da kahraman Bibi. Aa, Piper var mı? İyidir lan. Piper deneyeceğim. Saf gümüş Piper. Piper, Piper. Piper, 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 Piper. Dur şimdi. Ve bam, bam, bam. Abi efsane bu.
Yani görünüşü güzelmiş ya gerçekten. Neyse bu kadar çok kastığı için uzun süre oynamayı istemiyorum. Şimdi girelim. Yeni skin da olan var mı? Şu skin'ini alsam keşke ya. Aa, bu muhafız. Şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte şu muhafız Rico, Serseri Mortis ve kötü cini denemek istiyorum. Muhafız Rico, muhafız da muhafız. Vallahi güzelmiş ya. Bizde yok olmadığı için. Allah güzelmiş de dur tuş takıldı. Oo, şöyle tara tara tara. Neyse arkadaşlar zaten görmüşsünüzdür lazerde falan. Boş verin. Boş verin. Penny normal. Abicim. İyi ama olmayan abi. Ya bu Rosa'ya niye bir şey vermediler ya? Valla bunda da 3 tane var. Barley'de de bir şey yok. Değil mi? Aynen abicim, bence saçma. Daha ne yapalım ki arkadaşlar yani bu kadardır. Gördüğünüz gibi bir de buradaki şeyi açmayın. Error yersiniz şimdi. Burada kutu açmayın. Bu dur şu üstte tıklayacağım. Bam. Hadi. Süper Ranger buraya tıklayınca bunu almayın ya. Dur mega kutu açacağım. Mega kutu açınca direkt güç puanı çıkacak. Ana! Hem max olduğu için bir de altın çıkıyor. Böyle böyle şey yapabilirsiniz. Burada savaş kutusu alıp böyle bowler'ı Fox'ayın Fox'layın dedim yanlışlıkla. Max'layın yani. Oho, her şeyi denerim ben burada. Serseri Mortis. Özellikle oynayacağım. Aha, yeni bir yıldız gücü mü var? Ana! Arkadaşlar ya da burada gösteriyor. The Crow'un aksesuarı gelmiş buraya. Bakalım. Aynen gelmiş. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın. Bye bye.
Arkadaşlar buradan Canlı Uygar'a selamlarımı yolluyorum. Eğer onlarla da Minecraft videosu ya da Brawl Stars videosu gelmesi istiyorsanız zaten Can'la gel Uygar'la gelmesi istiyorsanız bir videoya bir 2 like 3 like atmayı unutmayın. Ama 2 like atın ya, zaten like gelmiyor. 2 like atın, çekiyorum abi Uygar'la. Challenge yaptı. Dostluk maçında oynayacağız. Hatta Can 3 kişilik de çekebiliriz. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşçakalın. Bay bay. Bak. Arkadaşlar bak Crow'da artık bakın Crow'da gösteriyor. Abicim like atın. Like like. Crow'da da gösteriyor. Like atın. Like like. <laughs> Like atın. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Bay bay.